Ünlü yapımcı Acun Ilıcalı trafik kazası geçirdi. Ölüm döşeğinde kızlarına vereceği son mesajı böyle açıkladı. Dünyaca ünlü yapımcı ve televizyon dünyasının en dikkat çeken isimlerinden Acun Ilıcalı, konuk olduğu ABTalks programında hayatına dair çok özel ve samimi açıklamalarda bulundu. Anas Bulkaz'ın sunduğu, dünya çapında milyonlarca izleyicisi bulunan programda daha önce Will Smith, Priyanka Chopra, Lewis Hamilton gibi ünlüler yer almıştı. Bu kez konuk olan isim ise Türk televizyon dünyasının en güçlü yapımcılarından Acun Ilıcalı'ydı. Program boyunca Ilıcalı, motosiklet kazalarında yaşadığı ölümcül anları, Fenerbahçe'deki en zor dönemlerini ve kızlarına ölüm döşeğinde bırakmak istediği son mesajı tüm içtenliğiyle paylaştı. "Kızlarıma son mesajım, masum ve iyi olun." Programda kendisine yöneltilen ölüm döşeğinde sadece birkaç dakikanız kalsa kızlarınıza ve sevdiklerinize ne söylemek isterdiniz sorusuna Acun Ilıcalı şu sözlerle yanıt verdi. "Onlara son tavsiyem iyi insanlar olmalıdır, iyi şeyler yapmalarıdır. Dünya kirli bir yer. Her geçen gün daha da kirleniyor. Çocukluğumuzda daha masumduk. Şimdi daha da yozlaştı. Sosyal medya ve diğer etkenlere birlikte kaotik hale geldi. Bu ortamda masum kalabilmek büyük bir başarıdır. Kızlarımın masum kalmasını istiyorum. Onlara şunu söylemek isterim. Masum ve iyi olun." Bu sözler izleyenleri derinden etkilerken sosyal medyada kısa sürede gündem oldu. Ilıcalı'nın ölüm döşeğinde bile kızlarına bırakacağı bu anlamlı mesaj izleyicilerin kalbine dokundu. "Motosiklet kazasında ölümle burun buruna geldim." Motosiklet tutkusu ile bilinen Ilıcalı hayatının en tehlikeli anlardan birinde paylaştı. Arkadaşı Esat ile İstanbul'dan Bodrum'a yaptıkları yolculuk sırasında yaşadıklarını şöyle anlattı. "Sabah 6 veya 7 civarıydı. Başım düşmeye başladı. Uykusuzluktan direksiyon başında bayılmak üzereydim. Esat fark edip karnıma yumruk attı. O an ölümle burun burunaydım. Bana beni öldürmeni tercih ederim. Yoksa ömür boyu engelli kalacağız dedi. Hemen kenara çektik. Tamamen bilincimi kaybetmiştim." O anları unutamadığını vurgulayan Ilıcalı, yol üzerinde mola verdiklerini ve bir camide kasklarıyla halının üzerinde uyuduklarını da paylaştı. "Halı terapi gibiydi. Uyandığımda herkes seccadedeydi. O anı hiç unutmam" sözleriyle yaşadığı duygusal anı anlattı. Ağır kazalar ve çok büyük kayıplar, motosiklet sevdasının hayatında derin izler bıraktığını da anlatan ünlü yapımcı, geçmişte yaşadığı kazaları şu sözlerle dile getirdi. "Benim de çok ciddi kazalarım oldu ve tabii ki en yakınlarımı kaybettim. Büyük babam ve büyük annem bir araba kazasında öldüler. Annem ve babamı kaybetmemden 4 yıl önceydi. Çok genç yaşta çok ağır bir acı yaşadım. Sanırım 16-17 yaşlarındaydım. Erken yaşta kayıp insanların kıymetini anlamanızı sağlıyor." Boynunun kırıldığını, kollarına platin takıldığını ve çok sevdiği bir arkadaşını kaybettiği kazaları da hatırlatan Ilıcalı, tüm bu travmalara rağmen motosiklet sevgisinden hiç vazgeçmediğini duyurdu. Ilıcalı, Fenerbahçe'de başkan yardımcılığı yaptığı dönemde yaşadığı zorlukları da samimi sözlerle aktardı. Fenerbahçe Kulübü geçen yaz başkan yardımcısı oldum. Çok büyük bir kulüp. Dünyanın en önemli kulüplerinden biri. Böyle bir görev ciddi sorumluluk getiriyor. Ocak ayından sonra maçlar başladı. Aynı anda Survivor çekimleri sürüyordu. Hull City, Fenerbahçe Dominik derken hayatımın en zor yılı oldu. Kariyerimin en ağır dönemi buydu dedi. Ve Acun Ilıcalı'nın özel hayatında yaşadığı acı kayıplar hem de iş hayatında üstlendiği ağır sorumluluklar programda bir kez daha gündeme geldi. Özellikle kızlarına verdiği masum ve iyi olun mesajı yalnızca kendi çocukları için değil, tüm gençlere verilmiş evrensel bir hayat niteliği taşıdı. Sosyal medyada izleyiciler Ilıcalı'nın bu açıklamalarını paylaşarak bu sözler unutulmaz, gerçekten yürekten konuşmuş ve hayatın özeti bu yorumlarında bulundu. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.